Sağa geçsene Selma.
Ya sağdayım işte.
Oğlum görmüyor musun? Solunda araba var Selma. Of. Go. Okay. Titreteceğim seni, titreteceğim. En sevdiğim an ya.
Hayır bak bu büyük konuşmaların bizi de yakacaksın yani, yanındayız.
Abi siz ne yaptınız bugün? <laughs> Burak Çınar. Bomba geldi, aç camı.
Ay ama sen.
Aç. A T V offroad diyorsun yani. Bu kız burada titriyor. Ya yak şu doğalgazı, gözünü seveyim ya. Günaydın YouTube Türkiye'nin en kaliteli ailesi Kosifler. Nasıl girdim Seloş?
Çok güzeldi.
Nasılsınız bakalım arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün başlıktan da kapak fotoğrafından da diyemiyorum. Yola çıktık çünkü ne yazdık bilmiyorum. Başımıza çünkü her an her şey gelebiliyor kardeşim. O yüzden de arkadaşlar bugün Aksaray'a doğru yola çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Emre abilerin yanına gidiyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz sene başımıza gelmeyen, yapmadığımız hiçbir şey kalmadı Emre abilerle.
Ben şimdi ben mağarada falan kaldım sıkışık falan.
Emre Dirikanlar ailesiyle. Tabii bu sene tabii onlarla ilgili sürprizler var bu arada.
Neler oldu yani?
Yeni mağaralar falan bir şeyler bahsetti Emre abi bana.
Şu an ben girmem.
Yeni keşfettikleri, oralara falan da gireceğiz yine. Dop dolu bir üç dört günlük bir tatilimiz olacak arkadaşlar. Yankı'nın da okulu şimdi bitti. Bakın hala üniforması üzerinde. Okuldan aldım ve şimdi doğru yola çıkıyoruz. Sizin de en sevdiğiniz yolculuk vlogu bu videoda sizlerle. Hadi bakalım video başlayalım. Video başlamadan önce bu tatil serimizin ilk videosu için like atmayı, aşağıda kanalımıza abone olup bizleri iki milyon abone yapmayı unutmayın. Hadi bakalım video başla.
Video başla.
Gidiyoruz. Oh be, oh be. Birazdan video yayınlanıyor saat beşte. Motorunu topluyoruz videonun. İnanılmaz video. Onu bekliyorum şu anda. beşte o yayınlanacak. Tatile ihtiyacım var çünkü bu hafta üç video. Git gel, git gel, git gel. Ve yola çıkacağımız için Rexx'in muayenesi, muayene için git gel, git gel. Let's go. Oğlum ev bildiğin, ev bildiğin gece oldu kardeşim. Yankı ne yapıyorsun hala babam?
Yatma saatin geldi Yankı, yürü.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Yatıyorsun, yürü.
Tabletini al, Yankı'nın şarj aleti. Sen, sen al onları da o unutur. Hadi bakalım. Bir şey unutmayın. Bir şeyinizi unutmayın.
Vallahi unutmadık herhalde.
Hadi ben kapıya çıkıyorum. Daha senin valizi yerleştireceğim Rexx'e. Of of, şu çıkışlar var ya, şu çıkışlar. Beni geriyor arkadaşlar. Beni acayip geriyor. Çünkü bir türlü çıkamıyoruz. Bakın saat iki buçuk oldu. Tabii benim nedenim var. Ben size video yetiştirdim arkadaşlar. Video yayınlamadan gider miyim? Gitmem.
Ee, kimin nedeni yok?
Yani siz beni bana bağlı olduğunuz için ara, yani sizin de nedeniniz benim.
Bizim de nedenimiz var dolayısıyla.
Okey, ben terlikle gideceğim bugün. İlk defa tatile gittiğimiz, bu eve geldiğimizden beri ilk defa tatil çık buradan çıkıyoruz yani tatile giderken.
Bu evden çıkıyoruz. Evet.
Aşağıdaki camları falan kapattık. Bahçemizde her şey yerli yerinde. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Okey. Selma'nın çantayı valizi buraya nasıl sığdıracağız onu düşünüyorum. Traxxas'ı da götürüyorum çünkü yapacak edeceğimiz orada bir şeyler var arkadaşlar. Birkaç challenge'ımız var kafamızda. Şimdi arkadaşlar şöyle bir taktik yapacağız. Selma'nın bilmiyorum abi nasıl yapacağız ya. Traxxas'ı çok yer tutuyorsun oğlum. Traxxas'ı şöyle bir şey yapsak. Abi farları falan. Şimdi bunu böyle koysak. Tamam. Selma'cığım senin çantanı şöyle atmaya çalışacağım ama olacak mı bilmiyorum ya.
Ne o? Ne, valizi mi?
Senin çanta ya. Ver bakayım çantanı şimdi.
Benim valizi yaklaştırsana babana, tutsun oradan.
Bir dakika, öncesinde burayı bir ayarlamam lazım ya Seloş. Bunu dikine koyunca oluyor muydu buraya?
Oluyordu.
Böyle dik.
Ben öyle ama küçükleri mi öyle yapıyorduk acaba? Büyük mü sendeki?
Benimki büyük.
Benimki de büyük.
Seninki alır mı onu bilmiyorum, deneyeceğim. Oh!
E oldu işte.
Tam olmuyor da.
Tekerleklerini şey yapmasın ama ya, yamultmasın Cico.
İşte o yüzden böyle koydum da. Yok böyle olmuyor bak. Şöyle koysam zaten olmuyor. Pu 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 pu.
Allah Allah. Nasıl olmadı ki?
Yine eller battı. Hah, bir dakika dur şimdi. Galiba şöyle bir şey yaparsam. Şu anda iki valiz girdi. Bir tek şu kaldı. Onu da şöyle ittirirsek. Bunu da şöyle. Okey. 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 Ah, ah. Yankı tutar mısın babacığım? Evet. Çok şükür be. Yorulduk. Ellerimi bir yıkayayım, eve girip çıkıyorum. Gidiyoruz. Gel babuşum. Atla bakalım babuş. Oraları toparlayacağım şimdi durunca.
Her yerde bir şey var.
Yine üstüm başım batıyor. Araba o kadar pis ki. Eller anında batıyor. Okey. Ah. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Yaklaşık yolculuğumuz altı saat sürecek ve saat dokuzda orada varacağız olarak gösteriyor. Ama biz ona bir saat daha en az koyalım diyorum.
En az. Yani umarım koymayız ama.
iki saat falan oluyor. Umarım koymayız ama bugün. Çünkü geç çıkıyoruz arkadaşlar. Biraz geç yola çıktık. Ama sorun var mı? Yok. Tam gaz. Aksaray'a doğru gidiyoruz. Yolculuk klasiği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem AdBlue'umuz düşük seviyede. AdBlue çok düşük sayılmaz da benzinimiz de Bir çeyrek. Var mısın Seloş? Bugün benzini dibine vuralım mı? Bir yolda kalalım kardeşim. Bir gün yapacağız arkadaşlar bu arada o videoyu. Bir gün öyle bir video yapacağız ama. Rexx'in bakalım benzini nasıl bitiyormuş? Nerede bitiyormuş? Kaç dakika daha ışıktan sonra, ışık da bitti, o sıfır kilometreyi gördük. Ondan sonra kaç dakika daha gidiyormuş? Bir göreceğiz onu.
Evet.
Bir göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım benzinliğe geldik arkadaşlar. Şu benzinimizi, AdBlue'umuzu bir fullleyelim. Yiyecek bir şey alalım. Sana roast beef ısmarlayacağım kardeşim.
Tamam.
Titreteceğim seni, titreteceğim. Roast beef.
Tamam.
En sevdiğim an ya. Yani şu benzinliğe giriyorum ya kardeşim. Benzini fullliyorum falan ya. Bir şey.
Evet.
Hoşuma gidiyor.
Hayır bak bu büyük konuşmaların bizi de yakacaksın yani, yanındayız sonuçta.
Oğlum ne büyük konuştum şimdi. Ne dedim ki?
Ne bileyim işte böyle.
Ne dedim yani? Selma artık direksiyon alırsın kardeşim bir yerden sonra.
Hava kararmadan alırsam alırım.
Biliyorsun.
Hava kararırsa alamam zaten.
Yani ben bir, bir yarım saat kırk beş dakika uyursam iyi gelecek bana. Gerçekten gelecek. Çünkü çok yorgunum arkadaşlar.
Bilmiyorum Cicio. Bilmiyorum.
Bu hafta var ya. Anlatayım. Bak anlatayım. Yorulursunuz dinlerken.
Allah Allah.
Bak hiç enerjinizi almak istemediğim şey anlatmıyorum. Bak ciddi söylüyorum. Anlatayım. Dersin ki öf be abi. Yani öyle bir bir hafta geçirdim yine.
Evet.
Tatile gideceğim zamanlar hep aynı oluyor ya.
Niye böyle oluyor?
Bilmiyorum abi. Ama tatil şu üç videoya denk geldi. Borcum vardı ya, geçen hafta cuma yayınlayamadım.
Hmm, evet.
Onun borcunu ödedim. Onun diyetini ödedim pazartesi arkadaşlar. Pazartesi, çarşamba, cuma. Ha biri de yazmış abi pazartesi, çarşamba, cuma. Ben böyle her hafta yaşasam beni kaybedersiniz.
Yaşayamaz.
Gerçekten <laughs> söylüyorum. Hadi be abi, hadi be abi, hadi be abicim bekliyoruz seni. Hadi be kardeşim. Ya abi ya hoşuma gidiyor yani o yemeğimizi alıyoruz, içeceğimizi alıyoruz, benzinimiz full, AdBlue'umuz full, müzik inceden.
Bize ne ilgisi var? He. Hay Allah, ben de. Hmm.
Yani anladın mı ya?
He. Evet.
Sofrayı kuruyoruz yani, anladın mı? Kardeşim, hadi çocuklar.
Aynen aynen.
Kardeşim roast beef'leri aldık. Dünyanın en şanslı insanı gibi hissediyorum kendimi şu an. Bu arada Selma ile değişiklik yaptık. Bir roast beef bir de kumru aldık arkadaşlar. Kumru gelmiş bir de. Bakalım kumrusu nasıl?
Yok muydu önceden?
Ya daha önce görmedim ben. Hatırlamıyorum yani. Belki vardır ama. Hadi bakalım binelim arabaya.
Aynen. Hadi bakalım gidelim.
Arabaya bak be, muayenesi de tamamlandı anasını satayım. Çok iyi ya. Her şey çok iyi.
Aynen.
Sen hangisini yiyeceksin?
Ben ilk küçüğü yiyeceğim herhalde. Yani bilmiyorum. Ben de bilemedim bak şimdi.
Tamam ben de küçüğü yiyeceğim. Ben de küçüğü yiyeceğim. Ben de küçüğü yiyeceğim.
Küçük tamam. Verdim.
Ver bakalım. Roast beef. Dünyanın en güzel yiyeceği olabilir ya. Gerçekten öyle. Sabahtan beri doğru bir şey yemedik ya.
Hmm.
on kişi falan var ha Selma. Bak bir on kişi var içeride. <laughs> Acayip kalabalık içerisi. Tatile gidiyorlar herhalde. Ara tatil.
Ara tatil hemen çıkalım.
Ara tatil kaçama. Arkadaşlar bu arada çok üzücü bir olayla karşılaştım. O yüzden biraz modum düştü şu anda yemek yerken. Yemeğin tadını alamadım yani. Öyle değil mi kardeşim? Ne diyeceksiniz? Mikrofonlardan biri patates oldu. Selma'nın takılı olan. Hayırlısı olsun be. Üzülüyorum böyle şeylere.
Ben de.
Sen mesela ben de diyorsun ama onlar duyamıyor. İlla ben montajda alt yazı yapacağım.
Ben de, ben de çok bağırmam gerekiyor.
Evet.
Evet.
Öyle arkadaşlar. Takipçilerimiz acayip ısrar ettiler artık. Yani biz kay- bir ara kaybolmuşlardı.
Evet, sonra yine buralardalarmış meğer.
Benim şeyimi versene söyle. Hı. Evet, önümüzden bizi su attılar. Dört bir yoldan sağa çek, sağa çek.
Aynen.
<laughs>
Abi siz ne yaptınız bugün ya? Allah Allah.
Kosif abi.
Ne haber?
Yemin ederim ya.
Ne yapıyorsun? Dur iniyorum, bekle.
Gel gel Kosif abi.
Kenara geçin ha.
Kosif abi yemin ederim.
Ne haber? <laughs> Siz kaç kişisiniz arabada ya?
Abi yüz bire gidiyorduk ya.
Nereye?
İzmit'e gidiyorduk.
İzmit'e mi gidiyorsunuz?
Video mu çekiyorsunuz?
Gerçekten mi?
Video mu çekiyorsunuz?
Evet, video çekiyorum. Ne yapıyorsun?
Yan, yankı nerede abi?
Arabada arka tarafta. Hadi gelin.
Ben fotoğraf çekeceğim.
Gel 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 gel. Hoppa.
Bak nereden geliyor ya? Offroad'dan mı geliyor?
Yok, tatile gidiyoruz.
Biz de İzmit'e dedemin yanına gidiyoruz.
İzmit'e mi gidiyoruz?
Anne benimkiyle de çeksene.
Vay. Yankı burada. Kapıyı açsana Selma orada. Tatile Aksaray'a gidiyoruz.
Biz de İstanbul'dayız.
He, sen nereye gidiyorsun? İzmit'e mi?
Hatta sen sitede oturuyorsun.
He.
Artık Adapazarı'na doğru gidiyoruz.
Geçtiniz mi? Ha. Tamam mı gençler?
Ben sana öbeneyim.
Görüşürüz. Tamam, görüşürüz.
Oo ben de ben de Fenerbahçeliyim Kosif abi.
Kendine iyi bak. Görüşürüz, görüşürüz. Çok memnun oldum. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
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 Çok sağ olun. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Hadi bakalım, devam ediyoruz. Oy. Evet, enerji depo, depo, depoladık.
Evet.
Gençler sağ olsun enerjimizi biraz yükseltti. Mikrofonla birlikte enerjimiz biraz düşmüştü. Ama toparladık. Artık orada ne yapacağız onu düşünüyorum şu an videolarda. Çünkü tam istediğim performans olmuyor ya.
Olsun ya, ben.
Öyle arkadaşlar, gidiyoruz.
Öyle. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, an itibariyle yeni videomuz yayında. Çok güzel yorumlar gelmiş. Onları özellikle bugün canlı canlı okuduğum için böyle hani hem video çekiyorum bir yandan da izlediğim için sizlerle de birkaçının ismiyle birlikte paylaşmak istiyorum.
Oo.
Tabii.
Hadi bakalım.
İsmiyle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Burak Çınar otuz iki elli dört şöyle yazmış Seloş. Uzun zamandır takipçinim.
Hmm.
O zamanlar ortaokuldaydım. Şu an üniversite bir hala izliyorum.
Oo.
Unutulmaz Cico yılbaşı biletleri, S K S videoları hala izlemedeyim. Her yaşa hitap eden videoları olan mükemmel bir insan, çalışan, çabalayan Cihan abim, videolar keşke daha uzun olsa demiş bir de.
Aa, bir de.
Aynen.
Bayağı uzun çünkü.
Burak'cığım uzun ama YouTube'da bir uzun şeyi değişti son zamanlarda. Artık biraz daha insanlar vakit uzun uzun izliyorlar gerçekten.
Ha. Dizi gibi.
Bir de bizim tarzlar şu, şu ara biraz seriye döndü ya. O yüzden de uzun isteklerinin farkındayım.
Evet.
İnşallah gelecek arkadaşlar.
Doğru.
Merak etmeyin yani, her şey kontrolümüz altında.
Hmm.
Sizler böyle olduğunuz sürece, ya sizler izlediğiniz, ya talep varsa Her şey olur arkadaşlar, siz ne isterseniz. Burak'cığım çok teşekkür ediyorum. Ali Keskeç yazmış. Abi arsa araba arsa arabaya geri dönsene, özledik, daha yeni eski arsa araba videosu izliyordum demiş.
Hmm.
Arkada videonun başında gördünüz. Arsa arabayı yanımızda götürüyoruz. Neden? Çünkü orada bir çekiştirmemiz, bir kapışmamız, bir challenge'ımız olacak arkadaşlar.
Hmm.
Savage Life altmış dokuz kırk dokuz çok eski abonem olur kendisi. Aynı zamanda katıl üyesi. Demiş ki yeni videonun bu kadar hızlı geleceğini düşünmüyordum. Düşünmemiştim. Anlık bildirim gelince bir güzel oldu ya. Çok acayip bir adamsın Kosif. Evi kendi ellerinle yaptın. Cico'yu kendi ellerinle yapıyorsun. Enteresan bir adamsın. <laughs> Şu an yoldaysanız eğer iyi yolculuklar Kosif demiş. O kadar da videoyu izliyor yani, biliyor adam.
Hmm. Evet.
Çünkü o videoda söylüyorum. Muhtemelen siz videoyu izlerken biz yolda olacağız demiş.
Evet.
Ya yiyeceğim gözünü ya.
Ha.
Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir kitle var mı ya? <laughs> Ha, şu yorumu da okuyayım son olarak.
Hı.
Mehmet Ali O iki X yazmış.
Hı.
Abi Şahinkaya'da, Beykoz'da oluyor bu, bu, bu lise.
Hı. Hı.
Şahinkaya'da motor okuyorum, çok katkısı oldu demiş.
Ha.
Araba videolarının.
O iyi.
Arkadaşlar hepinizi kocaman öpüyorum gençler yani. Biz yolculuğa devam. Bakalım daha neler olacak. Hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Şu an Bolu yolundayız. Gördüğünüz gibi hafiften sis var. Hafiften de bir karanlık çöküyor.
Evet.
Değerli yolcularımız, kaptanımız tarafından on dakikalık ihtiyaç molası verilmiştir. Evet arkadaşlar, artık hava karardı. Görmüş olduğunuz üzere Bolu Dağı'ndan tırmanmaya devam ediyoruz. üç saat kırk dört dakikamız kaldı. Arkadaşlar benim biraz uykum geldi. Selma'ya bir on beş dakika kadar arabayı bırakacağım. Bir on beş dakika ya, çok istemiyorum çünkü gözlerim kapanıyor şu an anlamsız şekilde. Beni darlıyor. Haydi sürüş. Şimdi soğuk hava yiyeceğim ya, direkt açılacağım, iyi izle. Bu bile iyi geliyor. Of. Seloş dikkat et. Otobüs geçsin öyle geç. Çok pis uykum geldi ya. Anlatılır gibi değil ya. Ya şimdi koltuğuna yatırabilir miyim birazcık baba?
Gece hiç sevmedim.
Biliyorum biliyorum, gece yolculuk yapmayı sevmez arkadaşlar Selma Hanım. Hiç sevmez hem de. Öyle mi Selma Hanım? Bakın görüyorsun Selma nasıl araba sürüyor eski şoför. Hayır çalışıyorum zaten. Eyvah eyvah. Tam sol yapma, yavaş yavaş çık. Yavaş yavaş bağla. Vallahi sürdü. Sağa geçsene Selma.
Ya sağdayım işte.
Oğlum adam senin arkanda.
Ne arkamda ya?
Ya girme girme. Oğlum görmüyor musun? Solunda araba var Selma, ne yapıyorsun? Solunda kamyon var, girmeye çalışıyorsun sola. Lan korkuttun beni ya. Geldi uyu şimdi. Arkadaşlar uyuyamıyorum ya. Selma öyle çıkışta biraz kamyon sesleriyle çıkınca ürktüm.
Evet arkadaşlar, yaklaşık dört dakika sonra Selma'dan arabayı geri aldım. Uykum açıldı çünkü. Kahve aldım. Evet arkadaşlar, an itibariyle Ankara'ya giriş yapıyoruz. Dolu yağıyor bak, yolu kapattı. Galiba Aksaray'da şu anda yağıyormuş. Duyuyorsunuzdur şu an sesleri. İnanılmaz sağanak başladı şu an.
Uykusuz mu kaldın dünkü geceden? Ya sine sar beni.
Cico.
Ha?
Uyuyorsun.
Ne yapıyorsun?
Uyuyorsun, ne ne yapıyorsun?
Yok be, ne uyuması, saçmalama.
Uyuyorsun Cico.
Hayır. Odağım yolda şu an. Tamamıyla yoldayım.
Ha, gördüm.
Bir buçuk saatimiz kaldı ama harbi bittim.
Bir yer bul da benimle geldi vallahi. Bir yer bul da duralım yani.
Of.
Soğuk mu? Soğuk mu?
Hanımefendi.
Nasıl? Ha.
Ehliyet ruhsat lütfen.
<laughs> Elimde kamera olduğu için veremiyorum, gösteremiyorum. <laughs>
Çok iyi geldi bu arada. Çok iyi geldi.
İyi mi? Ha iyi bari hadi.
Bir şöyle bir, bir buçuk iki dakika durayım.
Aynen.
Tamam.
Tamam.
Şu benzinliğe kadar giderim.
Benzinliğe kadar giderim mi?
Müzik aç da dinleyelim ya.
Dans edeceğim mi?
Alırım. Kan akışımı hızlandırmam lazım.
Olur diyor. Dur açayım bir dakika. Dur ne açayım şuradan.
Sesini de açamam.
Dur bir dakika. Şunu açayım.
dokuz yüz on bir.
Ha hareketli bak bu.
Aç bakayım.
Hareketli yani.
Everywhere we go, people know we roll deep as fuck. Some they know when deep was.
İyi geldi ama. Bak iyi geldi. Tamam kızım.
İyi tam havaya girdin yani bence oldu.
He? Tamam, bence bir yarım saat kırk beş dakika daha gideriz.
Bence de.
Devam.
Tamam hadi.
Nasıl şov ama he?
Güzel.
Bir yandan Kerem Aktürkoğlu yapıyorum orada, fark ettin mi?
Aa yok onu ben fark edemem ki.
Bak nefes alışverişim değişti, gördün mü? Çok iyi geliyor ya. Şu kanda olay, biliyor musun?
Hmm.
Kanını hareketli tutarsan bu hayatta devrilmezsin kardeşim.
Hmm. Yo bence devrilirsin.
Ne
<laughs>
Aç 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 camı aç camı aç camı aç. Bomba geldi.
Öf ya, öf ama ya.
Bomba geldi, aç camı. Aç camı.
Saç ya.
Ne var ya? Bomba geldi oğlum.
Şu an gerçekten saçmaladın ama yani.
Bulunduğumuz semtle alakalı. Şu anda ya burada bir çöplük var.
Hı hı.
Buralarda bir şey var kardeşim.
Hı hı.
Oğlum var. Oğlum katı atık depoları oluyor. Deri sanayi oluyor.
Hı hı.
Bunlar acayip yoğun kokular salgılar.
Hı.
Ya şunların hareketlere bak ya. Geliyorum.
Yani.
Aa, kimseler yok. Aksaray'a doğru giriş yapıyoruz kardeşim. Işıklardayız. Döndük mü artık dümdüz Aksaray'a gidiyoruz. Hazır mısınız? Artık geldik sayılır. Zaten bir saat kaldı. Buradan bir dönüyoruz. Bu yol dümdüz bizi Aksaray'a götürüyor, biliyor musun? Evet arkadaşlar, artık neredeyiz? Aksaray'dayız arkadaşlar. Ho ho ho. Kim kapıda bekliyor bizi? Kardeşim benim ya.
Ben de on altı dakika var sanıyorum ya.
Ne diyorsun? Nereden sanıyorsun öyle bir şey?
Aa. Ya şey Selma abla işte story falan paylaştı ya.
Ha. Oh be, çok şükür geldik. Okey. Okey, okey, okey. Ne haber Can?
İyiyim ama bu Rexx'e yakışır mı ya?
Aziz abi muayeneye girdik. Kilo vermişsin, fit olmuşsun kardeşim benim.
Ne kilosu ya? Can abi imkansız benim kilo vermem.
Vermişsin, vermişsin.
Vermiş miyim?
Yaza göre çok vermişsin.
Ya yazdan sonra evet bayağı spor.
Aynen. İndirelim.
Of yine üç kilo valiz.
Ne?
üç kilo vardır.
Ya sorma ya. Niye takılıyor? Hoppa. Traksası mı tokatlayacaksın? <laughs> Göreceğiz. Gel. Hadi. Oy. Selamlaşsanız oğlum, bir el uzatın birbirinize şöyle ya. Bu nedir ya? Ha? Arabayı götürüyor. Yemin ediyorum götürüyor. Hadi. Let's go. Oo, A T V offroad diyorsun yani.
Tabii ki de ya.
Burada kaç tane motor var oğlum? Misafir mi var evde?
Yok bir motor, iki motor, biri benim, biri abimin, elektrikli bisiklet benim.
Hay Allah sizi ya. Ne doldurmuşsunuz yine eve bir şeylerle ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Selamun aleyküm. Emre abi uyuyacaksın galiba sen.
Uykudan uyandırdım.
Vallahi. Ne haber abi?
Aslan ya. Seda ne haber? Ya Emre abi bak çocuk montunu çıkartamıyor. Bu kız burada titriyor. Allah'ını seversen parayı nereye götüreceksin ya? Yak şu doğalgazı gözünü seveyim ya.
Demek ki neymiş böyle böyle oluyormuş.
Tabii böyle böyle zengin oldu.
Böyle böyle oluyormuş.
Bizim evi görsen bizim evde herkes şey geziyor, çıplak geziyor üstü. Benim öyle geziyor valla. O kadar sıcak. Ne haber lan? Senin ismin ne?
Maya. He.
Maya. Ne haber? Hemen şımardın oğlum. Bir el attım sana, yattın hemen sen ya. Seni hemen yattım buraya be.
Ya çok ama baksana böyle duruyor.
Hadi odamıza geçelim o zaman.
Biliyorsunuz odanızı. Evet.
Odamızı. Seda burayı da kokutmuş.
Her yer beyaz sabun kokuyor.
Beyaz sabun bunlar.
Evet.
Vay vay vay.
Valla.
O, evet arkadaşlar, Dirikanlar Otel'deyiz. <laughs>
Yani buradan geçiyor. Yok onun seninki.
Arkadaşlar yine görüyorsunuz Seda sağ olsun bizim için öyle bir... Lan biz de mi böyle bir oda yapsak ya?
Bence de o oyun odasını aslında böyle bir şey yapabiliriz.
Ortada tuvalet var. Öyle bir şey kullanılabilir de.
Yani yapabiliriz dediğim koltuk da olur ya.
Buraya kremler falan da koyuyor. Bak diş fırçası falan. Bakın havlular falan. Tuvalet kağıdı.
Hani otelde böyle sen tek tek açıp gösteriyorsun ya, orası da öyle oluyor işte.
Tabii tabii aynı oluyor. O yüzden de hep çekesim geliyor böyle arkadaşlar.
Ha, bak bu mesela, bak bu geçen de yok.
Bakın burada böyle bir şeyler. Şurada da yine aynı şekil. Evet hadi bakalım, ben şimdi bir tuvalete gireceğim arkadaşlar. Midem çok karışık.
Ben şimdi
Diyeti bıraktım. Diyeti kestim. üç dört gün diyet yapmayacağım. İlk günü olduğu için inanılmaz bir böyle gaz yaptı midem. Karma karışık yaptı. Çok kötüyüm. Of, bir nefes almam lazım.